Teşekkürler. Sevgili dostlar, elleriniz dert görmesin. Güzel alkışlarınıza sonsuz teşekkürler. Evet. Evet sevgili dostlar, bu güzel şarkımızdan, daha doğrusu türkümüzden sonra yine seveceğinizi tahmin ettiğim güzel bir şarkı okumaya çalışalım. Daha doğrusu bu da türkü. Evet. Haydi diyelim. Dersini almış ne diyor ezber olsun bu kez. Haydi bakayım ondan sonra. Alkışlayalım kanunist arkadaşım. Dersini almış da ediyor ezber. Dersini almış da ediyor ezber. Sürmeli gözlerin sürmeyi neyler aman. Aman ben yare deldim aman. Bu dert beni iflah etmez de leyler. Bu dert beni iflah etmez Deleyler benim dert çekmeye dermanım var aman. Aman ben yare lendim aman. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Bu dert beni iflah etmez deleyler. Benim dert çekmeye dermanım var aman. Aman ben yare lendim aman. Yozgat'ı sen almış solgun duman. Yozgat'ı sen almış solgun duman. Sıdkıyla seslerim verse inanamam. Aman ben yare lendim aman. Ölüp de mezara girdiğim zaman, ölüp de mezara girdiğim zaman, ben susayım kemiklerim söylesin aman. Aman ben yare lendim aman. Ben susayım kemiklerim söylesin aman. Aman.
Aman aman aman. Aman aman. Ben yarelendim aman. Teşekkürler dostlar. Haydi hasret rüzgarlarını okuyalım isterseniz. Haydi bakayım. Evet.